Evet, vakti geldi. 3G bağlantımızı gerçekleştirelim şimdi. Karşıyaka'ya çeviriyoruz kameralarımızı. Karşımda muhabir arkadaşım Tezcan İkizler var. Ve Tezcan'ın yanında da bülten başında belirtmiştik, Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar. Tezcan, sözü size bırakıyoruz.
Evet, Mehmet Ali Deniz serin ama bir o kadar da güzel İzmir akşamından bizi izleyen herkese iyi akşamlar diyoruz. Aslında hem Türkiye'nin hem de İzmir'in gündemi bir hayli yoğun, bir hayli heyecanlı. Ama bu gündemde öyle özel bir ödül var ki hiç kuşku yok ki Karşıyaka Belediyesi'nin 2 yıl önce startını verdiği Özgür Gazetecilik Ödülü. Aslında geçtiğimiz yıllarda Soner Yalçın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin şimdiki İzmir Milletvekili, o zamanın Türkiye Gazeteciler Federasyonu Başkanı Atilla Sertel'e verdiği bir ödüldü. Biliyorsunuz 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü, yani bizim günümüz, medya çalışanlarının günü. İşte Karşıyaka Belediyesi de normalde Temmuz ayında vermesi gereken o ödülü bu yıl hayli özel bir isme, geçtiğimiz günlerde yapılan bir haberden dolayı tutuklanan Cumhuriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Can Dündar'a verecek. Yanımızda konuğumuz Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar var. Hüseyin Mutlu Akpınar'la hem ödülü hem de çıkış noktalarını konuşacağız. Evet Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Efendim, hayli özel bir ödül. <clears throat> Hatta ödülü şu anda biz ellerinizde görüyoruz. Can Dündar'a götüreceğiniz ödül 2015 Basın Özgürlüğü Ödülü. Hemen soralım, nasıl karar verdiniz efendim?
Evet, çok teşekkür ediyorum. 2012 yılında başlayarak ilk Nedim Şener'in Ergenekon davasıyla ilgili aldığı basın özgürlük ödülü, daha sonra Ayşenur Aslan'la devam etti. Ben belediye başkanı olduktan sonra da biz Soner Yalçın'a uygun gördük geçen yıl ödülü. Bu yıl da Can Dündar ödül aldı. Gazeteciler Cemiyeti ile birlikte yaptığımız bir bu ödül belirlemesi. Gazeteciler Cemiyeti bunu Nisan ayında yaptığımız toplantıda karar verdik ve 24 Temmuz günü de sevgili Can Dündar'a bu ödül törenini gerçekleştirerek ödülünü takdim edecektik.
Ne zaman karar verdiniz?
Ancak kendi programında uygun olmamasından kaynaklı ileri bir tarihe ertelemiştik. Ardından 10 Ekim tarihini belirledik. Ancak 10 Ekim tarihinde de Ankara'da yaşanan katliam, 102 yurttaşımızın katledilmesi törenin iptal edilmesine neden oldu.
Sayın Başkan, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde Silivri'ye mi götüreceksiniz?
Biz o güne kadar Can Dündar'ın biz serbest bırakılacağına inanıyoruz. Umarım itiraz reddolmuştu. Yeniden bir itiraz süreci söz konusu olduğunda özgürlüğüne kavuşur. Karşıyaka'mızda düzenleyeceğimiz törenle bu basın özgürlük ödülünü kendisine takdim ederiz. Eğer aksi bir durum söz konusu olursa da özel bir günde olması nedeniyle de 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde Bu ödülü kendisine ulaştıracağız, takdim edeceğiz.
Efendim, ilçeniz son günlerde kent gündeminde bir hayli konuşulmaya başlandı. Özellikle de Mavişehir kısmı. Geçtiğimiz günlerde bir AVM açıldı, plan itirazları vardı, Danıştay'dan karar geldi, valilik alanı toplu konut alanı olarak gösterdi. Efendim neler yaşanıyor Mavişehir'de? Bir planlara itiraz var. Ne olacak efendim bundan sonra?
Evet, uzun zamandan beri bir tartışma konusu. 2011 yılında valiliğin toplu konut alanı olarak ilan ettiği alan Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından da onaylanmasıyla beraber orada bir inşaat çalışması başladı. İtirazlar, daha sonra mahkeme süreci ve bu mahkeme sürecinde inşaatların durdurulması söz konusu olmuştu. Daha sonra tekrar mahkemeyi kazanarak oradaki hak sahipleri inşaatlarını devam ettirdiler. Şimdi İzmir 2. Yerel İdari Mahkeme'de, Bölge İdare Mahkemesi de bunu iptal etti.
Bölge İdare Mahkemesi.
Tekrardan başa döndü. Yeniden Danıştay süreci başlayacak. Ve
Sayın Başkanım, o binalar yıkılacak mı?
o biten binaların, yani yapı kullanma ruhsatı alan, oturma ruhsatını alan binaların yıkılması söz konusu değil. Onlar bitirmişler, hak etmişler. Çünkü dava sürecinde, yani karar alındıktan sonra yapılan bir işlem değil. Bize de henüz daha yerel mahkemenin kararı tebliğ edilmedi.
Yerel mahkemenin kararı doğru buluyor musunuz belediye başkanı olarak?
Tabii orada bir plan uygulaması var. Biz İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlamış olduğu imar planı var. Bizim 5000'liğini hazırladı, biz 1000'liğini geçirdik. O imar planı uygulamasının sonuçta uygulanmasından yanayız.
O planda AVM var mı efendim orada?
Zaten AVM yapılmış bitmiş, yani yeni planda AVM yok. Daha fazla yeşil alan var ve orada hak sahipleri var. Yani bu bugünlük bir süreç değil. 1980'li yıllarda başlayan bir süreç. Ha, bana şu soruyu sorun. Siz o yıllarda, yani 90 yılında siz belediye başkanı olmuş olsaydınız, Mavişehir'de bugün bu bloklara izin verir miydiniz diye 21 katlı ben vermezdim. Orayı daha düşük katlı bir konut alanı olarak ben planlanmasını isterdim. Ve AVM'lerinde olmadığı, spor alanlarının olduğu ve farklı bir orada bir konsept yaratılarak hem trafiğin hem insanların yaşam alanlarının daha kolay olduğu bir alan olarak planlanmasını isterdim. Ama bugünkü gelinen koşullarda o bir tarafta 21 katlı, bir tarafta işte 2 katlı binalar, bir tarafta devasa bir alışveriş merkezi ve bundan dolayı da Çok ciddi bir trafik yoğunluğunu ilçemiz...
Zaten partiniz de İzmir'de AVM'lerin yapılmasına karşı şehir merkezinde.
Evet,
Başkan Kocaoğlu'nda bu çıkışı vardı daha önceki zamanlarda.
şehir merkezinde bu tür devasa alışveriş merkezlerinin yapılmasının kente oldukça zararını görüyoruz. Özellikle biz Karşıyaka'da, Karşıyakalılar olarak çok ciddi yoğun bir trafik sorunu da yaşıyoruz. Bunun için Büyükşehir Belediye'mizle birlikte çözüm arayışlarımızı devam ettiriyoruz ve önümüzdeki süreçte 2016 yılında alternatif bir yol çalışmasıyla Mavişehir trafiğini de rahatlatacağız. Yani inanılmaz bir yoğunluk var.
Bu yoğunluğu Mavişehir kaldırabilir mi efendim? Geçtiğimiz günlerde ben de oradan geçtim. Hayli yoğun bir trafik vardı.
Bu yoğunluğu İzmir'deki hiçbir ilçe kaldıramaz. Sadece Mavişehir değil, hiçbir ilçe. Çünkü İzmir alternatif yol üretmekte çok zorlanan illerimizden bir tanesi. Onun için bir şey planlarken geleceği de düşünerek planlamak gerekir. Ve işte bugün Mavi Bahçe Alışveriş Merkezi yapıldı. Hemen karşısına Carrefour yıkılıyor. Yeni bir alışveriş merkezi inşaatı başlayacak. Tabii yasa neyi emrediyorsa biz yasalara uymak zorundayız.
Efendim, ruhsatlarını sizden mi alıyorlar, Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan mı?
Biz vermeyince Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan gidip alıyorlar. Son çalışmalarda Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla gerçekleştirdiler.
Efendim isterseniz partinizin pazar günü yapılacak olan ilçe kongresine gelelim.
Evet.
Tüm gözler Karşıyaka'da, Cumhuriyet Halk Partisi'ne en çok oyu veren ilçe. İlçe Başkanınız Mustafa Özuslu radikal bir karar alarak bayrağı Uğur Yıldırım'a teslim etmeye karar verdi.
Evet.
Kulislerde sizin de eski il başkanı Ali Engin'le uzlaşıp Uğur Yıldırım isminde karar kıldığınız konuşuluyor. Hemen soralım. Nasıl gidiyor Karşıyaka'daki seçim atmosferi?
Öncelikle şunu söyleyeyim, ben belediye başkanlığımı yapıyorum. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi kimliğiyle seçildim. Örgüt işlerine çok uğraşmıyorum. Yani örgüt işlerini örgütteki arkadaşlarım sonuçta yaptıkları çalışmalarla gerçekleştiriyorlar. Ama belediye başkanı olarak benim fikrimi soran arkadaşlara da aynen şunu söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partili'nden hiçbir zaman kuşku duymayacağımız, kamuoyunda Cumhuriyet Halk Partisi'ni en iyi şekilde temsil edecek, daha dinamik bir yapıyı biz kamuoyuyla buluşturmak durumundayız. Arkadaşlarımız da delege seçimleri yapıldı. Mahallelerde tüm üyeler katıldı. Kazanan oldu, kaybeden oldu. Bu parti içi yarış, yani kaybeden olan bir yarışlar değil bunlar.
Efendim, kongreye müdahale olan belediye başkanları ilçelerde kaybediyor. Hatta bazı belediye başkanları il delegesi bile olamıyor. Bunu nasıl değerlendirmek lazım? Eski bir yöneticisi olarak.
O arkadaş, yani arkadaşlar nasıl gelişmeler yaşandı onu bilemiyorum. Onun için de arkadaşlara bir yorum yapmak da istemem. Mutlaka orada delegasyon kendi kararını vermiştir, öyle değerlendirmiştir. Yani Karşıyaka'da bir güzellik yaşanıyor. Bugün sadece Ali Engin değil, eski ilçe başkanlarımız Adnan Alabay, Ertam Özen, Cevdet Tümtürk,
Örgüte müdahale olmaz diyorsunuz yani.
Cevat Durak, Yani bugün herkes el ele vermiş, Türkiye'ye örnek bir tabloyu ortaya koymaya çalışıyor. Yani parti içerisindeki tartışmalar ve kavgalar partimize hiçbir şey kazandırmadığını biz gördük ve herkesin görmesini istiyoruz.
Son sorumuz kurultay olsun. 16-17 Ocak 2016'da kurultay hazırlığı var partimizde.
Evet.
4 isim var. Gönlünüz kimden yana? Kısa bir süremiz var. Kısa bir yanıt alabilir miyiz?
Kurultay delegelerimiz karar verecektir ama ben Sayın Genel Başkanımızın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu süreçte yine Genel Başkan olacağına inanıyorum.
Efendim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bu güzel İzmir akşamında bizim konuğumuz oldunuz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Bizi izleyen tüm Ege TV izleyicilerine de iyi akşamlar diyorum. Sağ olun.
Evet Mehmet Ali Deniz, bu akşam evlerinize Karşıyaka'dan konuk olduk. Konuğumuz Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar'dı. Aslında Karşıyaka bir başka gururu yaşıyor. 2015 yılında aslında 3 yıldan bu yana düzenliyorlardı bu ödülü. 2015 Basın Özgürlüğü Ödülü geçtiğimiz günlerde tutuklanan Cumhuriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Can Dündar'a verilmişti. Ve 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar elimizdeki bu ödülü vermek için eğer cezaevinden çıkamazsa Can Dündar'a kendisinin götürüp vereceğini, Silivri'ye götürüp vereceğini ifade etti. Hem de partisinin pazar günkü kurultayı ile ilgili hayli önemli açıklamalarda bulundu. Yayını kameraman arkadaşım Can Çubukçuoğlu ekranlarınıza getirdik. Mehmet Ali, şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkezde.
Tezcan, teşekkür ediyoruz. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar'a da teşekkür ediyoruz. Devam edelim. 11-12 Aralık.